E, tahmin ettiğimden çok daha iyi gördüm bilge liderimizi. Tabii ki ameliyat süreci, nekaat dönemi derken yaklaşık iki buçuk üç aydır e, Genel Başkanı ziyaret edememiştik. E, dün yaptığımız ziyarette sağlık durumunun çok çok iyi olduğunu gördüm. Bizzat şahit oldum. E, Eskişehir'e, tüm Eskişehirlere Sayın Liderimizin çok çok selamı var. E, rahatsızlık önceki durumundan çok daha iyi durumda gördük. Ameliyat sonrasında işte dört Nisan'daki görüntülerde çok kilo vermiş olduğunu görmüştük. Ve bayağı toparlamış kilo olarak da. E, gayet iyiydi. Memnun olduk, sevindik tabii ki. Yani yaklaşık üç aydır, iki buçuk üç aydır görmüyorduk. E, bizim için de moral motivasyon oldu. E, oldukça iyi ve Eskişehir'e çok çok selamlar var kendisi. Ayşe Hanım her ne kadar kendisi e, bu seçimde yeni seçilmiş bir belediye başkanı olsa da kendisi daha önce e, Sayın Yılmaz Büyükerşen'in kadrosunda bulunan bir e, şu anki belediye başkanımız. E, devamı gibi görmek gerekiyor. Bir yıla baktığımız zaman Ayşe Hanım tabii ki e, daha farklı bir kişilik, daha farklı bir karakter. E, iletişime daha açık gibi duruyor. Ama bizim ölçülerimiz farklı. Yani biz palyatif çözümlerden ziyade e, sizler de yıllardır basın toplantılarında, sohbetlerimizde konuştuğumuz Eskişehir'in kronik sorunlarına neşter vurmak gerekiyor. Ne yazık ki bu konuda bir şey göremiyoruz. Yani tamam, yani işte kent lokantalarının açımı, işte çarşamba pazarının çözülmesi, hayvan barınak meselesi, bunlar da adımlar atıldı. Ama bizim Eskişehir olarak öncelikli konularımız yıllardır sizlerle paylaştığımız gibi afete hazırlık ve kentsel dönüşüm. Burada da üstüne basa basa söylüyoruz. Eskişehir'in acil problemi ana arterlerdeki kentsel dönüşüm. Bununla alakalı ortaya bir şey konulmuyor. Çalışma yapılmıyor. Bakın Allah korusun depremin ne zaman geleceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama İnşaat Mühendisleri Odası da dahil olmak üzere, ESTÜ de dahil olmak üzere yapılan çalışmalarda özellikle kent merkezindeki bina stokunun çok kötü olduğunu biliyoruz. Bizim için öncelik bunlar. Bu konularda adım atılmadığı sürece bizim herhangi bir belediye başkanına başarılı deme şansımız yok. Çünkü bizim için asıl mesele kronik sorunların çözülmesi ki bu hayati bir mesele. Bunu yaklaşık beş altı yıldır sürekli dile getiriyoruz. Yani şunu da söylüyoruz. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin ya da ilçe belediyelerinin bu işlerde bütçesi yetmez. Bunu zaten kabul ediyoruz. Ama siz ortaya bir proje koyarsınız. Bu dönüşümle alakalı belediyenin yapabileceği kısmı belediye yüklenir. Diğer konularda da biz Cumhur İttifakı olarak merkezi hükümetten gerekli desteği sağlamamız gerekiyor.
Bu bir parti meselesi, siyasi mesele değil. Eskişehir'in öncelikle çözmesi gereken problem. Biz bu problemleri çözümü noktasında adım atılmadığı sürece yerel yönetimlerde kimseyi başarılı olarak kabul etmeyiz. Hasan Polatkan Havaalanı daha önce de sohbetlerimizde söylemişizdir. Türkiye'de e, tek örnektir. Hasan Polatkan Havaalanı özel bir havaalanıdır. E, özel olduğu için, ESTÜ'ye bağlı olduğu için bunun altyapı yatırımlarını ESTÜ'nün yapması gerekiyor. E, şu anda bizim bakanlıkla daha önce de yaptığımız görüşmelerde e, altyapının yetersizliği, teknik yetersizlik var aslında. E, belediye, şey, ESTÜ'nün de bunu yapabilecek bütçesi yok. E, son bildiğim kadarıyla, yanlış bilgi de vermek istemem. Ama bu Ulaştırma Bakanlığı ile ESTÜ arasında belirli bir noktaya gelindi. Kısa zamanda çözülecek gibi görünüyor. Şimdi yurt dışında yaşayan hemşerilerimiz bunu hiçbir zaman tercih etmiyorlar. Bunu önceki yıllarda da gördük. Her yaz sezonu öncesinde Eskişehir'de bu tip sıkıntıları yaşıyoruz. Bunları kökten halledebilmek için de biliyorum yapılan çalışmaları, görüşmelere AK Parti kanadı bu konuda Ulaştırma Bakanlığı'yla ciddi biçimde görüşüyor. İnşallah çok yakın bir gelecekte bunu çözeriz. Çünkü oradaki olay şu, yani her ne kadar yurt dışından özellikle Emirdağlı hemşerilerimiz yaz aylarında bu havaalanını kullanıyorlar. Bu hemşerilerimiz Eskişehir'de yatırımları olan, Eskişehir'de oturan hemşerilerimiz. Onlar Emirdağ Sıla-i Rahim için gidip geliyorlar. Zafer Havaalanı'na inmek hiçbir zaman onlar için cazip olmuyor. E bizim Hasan Polatkan Havaalanı'nın e, daha da büyütmemiz gerekiyor. Gerekli çalışmaları yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz en son Turizm Bakanlığı'yla Kızılinler e, Termal Projesi ve serbest havaalanı konusunda bir görüşmeler yapıldı. Belirli bir mesafe kat edildi. İnşallah Kızılinler'de o termal tesisler oluştuğunda beklentimiz Hasan Polatkan Havaalanı'nın uluslararası havaalanı niteliğine kavuşmasıdır. E, beklentimiz odur. Eskişehir ekonomisine de çok büyük katkısı olacaktır. Konuyla alakalı e, Sayın Milletvekilimiz Nebi Hatipoğlu, Eriyat Başkanı, Turizm Bakanı ile görüşüp belirli mesafeler kat edildi. İnşallah ilerleyen dönemlerde müjdeli haberleri alırız diye bekliyoruz. O projenin hayata geçmesi Hasan Polatkan Havaalanı'nın da kaderini aslında değiştirecek. İnşallah her sene yaşadığımız bu sorun ortadan kalkacak.